Merhaba sevgili arkadaşlar. Bugün 23 Mart Salı, Kocaeli yarışları için karşınızdayım. Sizler de hoş geldiniz. Bugün 7 koşulu bir akşam yarışımız Kocaeli'de var. Güzel bir program. En azından benim bayağı hoşuma gitti. Gündüz de 8 koşulu bir Adana programımız var. Yine iddialı ve güzel bir para verecek programlar var arkadaşlar. Yani artık altılar hani yok bu para vermez, bu şey yapmaz havasında değil. Girmeyin kesinlikle. Altılara inanın. Yani ufak ufak gıdıklamaya başladı. Yani 1000 liranın altına düşmüyor. Yani hep en azından 4 rakamlı haneler gözüküyor. O yüzden biraz oynarken yani ona göre dikkatli oynamanızda fayda var. Yani elinizden geldiğince bu altıları cebe indirmeniz lazım. Kasaya indirmeniz lazım arkadaşlar. Yani bu işin gerçeği bu. Yani mümkünse. Pazar günü en azından güzel bir altılı yakaladık. Pazartesi günü de başarılıydık. Şansımıza yattığımız yerden de yani bir tane atımız çıkmış. Ama inanın eğer at ilave edenler varsa kesinlikle o 5'i yazdığına ben inanıyorum. Çünkü ben ilave etmeye kalksam 5 ilaveliydi benim. Hani farklı bir at yoktu zaten orada. Tabii herkes nasipte ne varsa o olur. Umarım her şey de gönlünde olur. Tabii evet, bu maçlarda arada gol oluyor. Bunun da sesini kapatmamız lazım ama arkadaşlar bu arada akşamleyin de tabii ki bir Philadelphia Amerika yarışlarımız var. Bunlar da en azından oynamak isteyen arkadaşlarımız için söyleyeyim. Yani üyelik yapmanız gerekiyor. Bu katıl butonuna tıklayarak en azından bir üyelik yapmanız gerekiyor. Yani ben inanın hoşuma gitmiyor ama yapacak bir şeyim yok. En azından çünkü üyelere de özel bir program hazırlamak zorundaydım. Bunu yaptım. Şimdi yakın zamanda, hem de bayağı bir yakın zamanda büyük ihtimalle herhalde Nisan'ın itibaren canlı yayınlar yapabilirim. Böyle canlı chat gibi bir şey, artık bu YouTube'un yeni bir çıkarmış olduğu bir şeyler var. Hani chat diyorlar. Canlı chat mi? Süper chat mi ne bir şey konuşuyorlar. Yani karşılıklı fikir alışverişi yapabiliriz, tartışabiliriz. Yani en azından güzel bir ortam yaratabiliriz. Yani en azından bir grup konuşması gibi olabilir. O yüzden yani üyelik yapmanızı ısrarla tavsiye ediyorum. Yani sizler de en azından bu kanala katkıda bulunun, hem de sizler de faydalanın arkadaşlar. Yani bu üyelik sizleri korkutmasın. Aylık olarak bu zaten bu üyelikler. Yani ben size bir üyelik parası kadar kazandıramıyorsam yani bana yazıklar olsun. Gerçekten ben o zaman demek ki hatanın en büyüğü benim yani. Ben kendimi o şekilde görüyorum. Tabii eğer farklı düşünceleri varsa da onu bir şey diyemem. Gelelim yarış programına. Hani fazla konuştukça da hiç hoş olmayan kelimeler çıkıyor. Bugün Kocaeli'de saat 18'den itibaren 7'li plasemizin ve üçlü ganyan ayağımızın başlangıç ayağı var. Burada gördüğünüz gibi 5 safkan mücadelesi var. Şartlı 4-3 yaşlı İngilizlerin 1900 metre kum yarışında. Ben burada bir nolu Just Diamond, bir Justin Farmer temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alacak olan safkan bayağı Fişek gibi bir yarış hayatına başladı. İki birincilik, iki tane ikincilikle çok istikrarlı bir safkan, uzun mesafeye de yatkın. Ben yine bugün bu safkanın büyük ihtimalle yarışı kazanmasını bekliyorum. Bir nolu Just Diamond, Ayhan Kurşun'da. Yanına at yazdırmak isterseniz veya oyunu bağlamak isterseniz bence en ideal isim 3 nolu Tivatlı gözüküyor. Biraz sıkıntılı bir safkan, biraz çünkü sinir yapıyor. Bayağı bir sinir yapıyor. Zaten bu özelliği olmamış olsa da çoğu yerde favori olurdu ve bayağı da başarılı olurdu diye düşünüyorum. Eğer bir nolu Just Diamond benim kazanmasını gereken isim, rakip ararsanız da 3 nolu Tivatlı'yı ilave edebilirsiniz. En azından üçlü ganyan ve yedili piyasa ayağına. Günün ikinci koşusundan itibaren altılı ganyan ayağımız başlıyor. Bir handikap 14 dişilere ait 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında 10 safkan arasında koşacak olan bu güzel yarışta ben önceliği 5 nolu Ayaz'ın kızına vereceğim. Bu Mendip temsilcisine Halil Kaplan'la start alan bu safkanın ben son dördüncülüğünden sonra bu safkanın hızlı bir yukarı doğru bir çıkış olmasını yapmasını bekliyorum. Güzel hazırlıklara sahip. Bugün bence her şeyle kilosu da uygun. Yani bu Mendip temsilcisini ilk şanslı isim olarak kuponlara yazalım. 5 nolu Ayaz'ın kızı. Daha sonra 3 nolu Bye Bye Lullaby. Bir Country Rail temsilcisi Onur Öztürk'le start alan safkan. Nihayetinde bu yıl iki yarış koştu. Bir sıfır çekti ama arkasından nefes yönden iyi duruma gelince güzel bir ikincilikle sonuçlandırdı. Bugün tabii ki hedefler daha da büyüdü. İyi hazırlıkları da var. İyi çalışmaları da yine bugün birinciliğin güçlü adaylarının haline geldi. 3 nolu Bye Bye Lullaby. Daha sonra Altınoğlu Miss Matra bir Perfecto temsilcisi Caner Tepe ile start alacak olan bu safkanda yine iyi durumda. Yine formunu koruyor. Son üçüncülüğü de bunu gösterdi. Ben yine bugün kuponlara yazmasını öneriyorum bu Altınoğlu Miss Matra'yı. 2 nolu Senna bir Daijin temsilcisi Ayhan Kurşun'la start alan bu safkanda yine bu yıla iyi bir başlangıç yaptı. Bir birincilik arkasından üçüncülük. Yine bu yarışta iddialı isim haline geldi. 2 nolu Senna da iyi çalışmalara ve iyi hazırlıklara sahip. Ve son olarak da biraz ağır kiloda olsa Alican İnci ile start alacak olan bir nolu Stone Life bir aftermarket temsilcisi de bu yıl zaten tam istikrar abidesi. Kesinlikle ağır kilosu da olsa bu safkanı kiloya da olsa kuponlara yazacağız arkadaşlar. 5, 3, 6, 2, 1 benim bu koşuda ilk ayakta önerebildiğim safkanlar. Günün 3. koşusundan itibaren altılı ganyanın ikinci ayağı başlıyor. Maiden 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında burada da 4 ve 6 nolu safkanların ekürü olduğu 9 safkanlı bir yarışı. Ben öncelikle 2 nolu Fraser'a vereceğim. Bu hakim temsilcisi Ayhan Kurşun da zaten her geçen gün aşama aşama yükselmeye başlayan, formu da yükselten bu safkan son güzel ikinciliğinden sonra iyi çalışmalarıyla ilk bence favorili hak eden bir isim olacak 2 nolu Fraser. Ama bu sefer ciddi rakipleri var tabii ki. 5 nolu Valor, bir Present Perfect temsilcisi Adem Aslan'la start alacak olan bu safkanda yarışın ve bayağı tecrübeli isimlerden birisi. Oldukça istikrarlı yarışlar sergileyen bu safkan bugün yine 2 nolu Fraser'ın en ufak hatasını affetmeyecek konumda olan bir isim. Tabii bir de bunların yanına ikinci yarışını gördükten sonra nefes yönünden ve Biraz da Safkan kendini daha iyi bulmaya başlayan 3 nolu Lord of Simeria Mustafa Çiçek'le bence bu iki safkanın yanına ilave etmekte fayda var. Yani 2-5-3 bu grupta bana göre her şeyle ön planda olan bu 3 ismi kuponlara yazıp bayağı bu şekilde geçebiliriz. Ama bu tay yarışında her zaman bir şeyler olabiliyor derseniz sürpriz arayışına girenler için de 1 nolu Alperen Bey, bu Doktor Fong temsilcisi Mahmut Turan'la bu safkan da fena değil. Yani bugün bir uygun bir yer bulursa hiç hata affetmez. Bir de 9 nolu The Fire Girl, Daijin diğer temsilcisi Doğukan Sav'la start alan bu safkanda yine aynı performansa sahip bir isim. Yani bugün ters yarış çıkarabilecek kaliteye sahip bir isim. Zaten bu Daijin anne de Lilian Rosita yani bayağı iyi bir safkandı zaten. Ben bugün için bu ikinci ayakta 2-5-3 her şeyle ön planda. Eğer sürpriz ve geniş at yazmak isterseniz de 1 ve 9'u da ilave edebilirsiniz. Günün dördüncü koşusu Altılı Ganyan'ın 3. ayağına geldiğimizde kısa vade 6, 4 ve yukarı Arapların 1900 metre kum yarışında burada da baktığım zaman geçen yarışında bence bir hatadan dolayı biraz da fazla kayda almamaktan kaybeden 4 nolu Baba Arif, bu Kaysberg temsilcisi Kadir Tokaçoğlu'yla bana göre ilk şanslı isim. Yani normal şartlar altında kazanması gerekir derdim ama tabii burada biraz daha Kaysberglerin mücadelesi olacak gibi. Nereden diyeceksiniz? Bir 5 nolu Sülümbike var. Bir Kaysberg temsilcisi bir İzmir yapıyor, bir Bursa yapıyor, bir Kocaeli, İstanbul. Yani her tarafı geziyor bu safkan. Bugün Tolga Yıldız da yine çok şanslı. Zaten Tolga Yıldız da bayağı uyumlu bir ikili haline geldiler bu safkan. Ben bugün 4 nolu Baba Arif'in yanına 5 nolu Sülümbike'yi yazıp bu 4-5 olarak altılı ganyan kuponlarınıza dahil edip bu şekilde geçebilirsiniz 4-5 olarak. Ama burada eğer ben iyice sağlamlaştırayım, burası beni fazla tatmin etmiyor derseniz, yani ilave etmek gerekirse de bu 6 nolu Çaltepe Özcan Yıldırım'la en azından bir kısa vade yarışlarda Özcan Yıldırım her zaman tehlikeli. Bir de şu 2 nolu Son Oğul son yarışında Baba Arif'i avlayan bu bilgin temsilcisi Mustafa Çiçek'ten ilave edilebilir arkadaşlar. Yani 4-5 öncelik, 6-2'de daha sonra önerebildiğim safkanda. Günün 5. koşusunda yani Altılı Ganyan'ın 4. ayağında bir şartlı 4 4 yaşlı Arapların 1400 metre kum yarışında burada da 6 safkanlı bir yarışta 2 ve 4 nolu safkanın ekürü olduğu yarışta ben de burada 2 nolu Topuklu FM ve 4 nolu Baldiyar ekürüsünü günün bankosu olarak öneriyorum. Artık bu grubu da geçmesini ve kazanmalarını bekliyorum. Her iki ekürü de şu anda bayağı tırnaklarının ucunda fit durumda. Yani iki ekürü mücadelesi olacak gibi bir izlenim var bende. Ben de hiç ikisinin mücadelesi olsa da birini yazıp en azından 2 nolu Topuklu FM'i yazıp Ayhan Kurşun'la bayağı bu şekilde tek atıp sizlere de bank olarak önerip bayağı bu şekilde geçmek istiyoruz arkadaşlar.
Günün 6. koşusu altılı ganyanın 5. ayağında bir maiden yine 3 yaşlı İngilizlerin 1400 metre kum yarışındaki 8 safkan arasında koşacak olan bu yarışta şu anda performanslara göre, durumlara göre baktığımız zaman 2 nolu Brave Gladiator, bir Bosporus'un temsilcisi Gökhan Gökçe'yle artık kazanması gereken bir isim diyecektik. Ama baktığım zaman en azından bir Altınoğlu Torunum Caner'i görüyoruz tabii. Bir Mr. Baron temsilcisi Özgür Gönültaş'la start alan bu safkanda son ikinciliği bayağı bayağı iyi. Yani neredeyse iki nolu safkandan biraz daha iyi gibi gözüküyor. Gibi diyorum çünkü sonuçta böyle bir yorum yapıyoruz. Ama bu yüzden 2 nolu Brave Gladiator ve 6 nolu Torunum Caner'i ayrımsız iki safkanı yazıp bayağı bir şekilde geçelim. Yani zaten bu iki safkan bayağı bu gruptan ayrılmış gözüküyor. Yani büyük ihtimalle de ikisinin mücadelesi birinciyi belirleyecek. Yani 5. ayak 2 ve 6 eşit iki şanslı isim olarak altılı ganyan kuponlarınıza yazalım arkadaşlar. Günün son ayağına geldiğimizde şartlı 2, 4 ve yukarı İngilizlerin 1400 metre kum yarışında burada da baktığımız zaman 11 safkan var. Ama burası işte biraz iyi safkanlar var ama biraz performansı biraz düşük safkanlar. Ama tabii bu yarışta daha farklı iyi bir yarış sergilemesini beklediğim isimler var. Bunlardan önce Altınoğlu Sait de var. Bu Kaneko temsilcisi Gökhan Gökçe'yle start alacak olan safkan. Yani bayağıdır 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 şu birinciliğe hasret bir safkan. Çünkü 1100 metre yarış olur, 1000 metre olur. Yani gelir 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 son 100, son 50 metrede bir şekilde veya fotoda yarışı kaybediyordu. Ama bu safkan kumda sanki biraz daha sevdi gibi geldi bana. Çimi de çok iyi bu safkan ama kumu sanki biraz daha söktü yani biraz daha üstünü tutunabildi. Bir 52 gün ara verdi bu iki tane yarıştan sonra. Çok iyi de hazırlıklara geldi. Biraz da dinçlik yarışı. Yani Selman Erdemirci de yılların atçısı. Yani ben çocukken bile hipodroma gittiğimde Selman Erdemirci'nin atlarını zaten sürekli görüyorduk. Yani demek ki bu safkanın bir ilacını buldular, tedavisini yaptılar. Yani tedavi derken yani atta bir şey sıkıntı yok arkadaşlar. Yani atın şeyini buldular yani formülünü. Bugün Altınoğlu Saat'te ben birincinin en güçlü adayı olarak görüyorum. Tabii rakipleri var. Kolay bir yarış değil. Yine bir nolu Balyacı Salih Ayhan Kurşun da ağır kiloda olsa safkan formda son yarışını kazanan bir isim. 2 nolu Black Waps. Bir Halikarnassus temsilcisi Adem Aslan'ın start alanı safkan yine ağır kilosuna rağmen de olsa uygun bir grupta koşuyor. Ve son olarak da 4 nolu Gaudi, bu Montenegro temsilcisi Nurettin Şen'le start alanı safkan. Yani bu aralar bayağı bir kıpırdamalar içerisinde bir türlü istediği yarışı yapamıyordu ama son üçüncülüğü bence çok güzel oldu. Bu sefer burada farklı bir Gaudi görmemiz mümkün. 4 nolu Gaudi Nurettin Şen'le yazalım. 6, 1, 2, 4 biraz daha bu grupta ön planda tuttuğum bir safkanlar ama buraya 1-2 at daha ilave edebilirse En azından kumda da başarılı yarışlarını gördüm. 11 nolu Adios, Munativan temsilcisi. Anne zaten iç kale tam kum safkanıydı. Mertcan Çelik'ten 190 gündür koşmuyor ama hazırlıkları maşallah diyecek kadar güzel. Yani hiç ihmal edilmemesi gereken bir isim. Bir de 5 nolu Rasim Kaptan, bu Pargalı temsilcisi. İşte Pargalı'ya bakınca içimizin yağı gidiyor ama ne yapacaksınız? Yani <laughs> atı ben alacaktım. Bana hediye edilmiş çünkü David Franco'dan. Ondan diyorum arkadaşlar. Yani benim Pargalı hikayem belki sizlerin çoğu duymuştur. David Franco bana çünkü bu Angel Song'un tayı bu Pargalı. Bana hangi bir tane at hediye edecekti, tay edecekti. Bana dedi hangisini almak istedim? Ben dedim Angel Song'un tayını. Daha o zaman isim yok, bir şey yoktu tabii ki. Tamam dedi, senin dedi. Ama ben alamadım bir türlü. Bir türlü ağır bulamadım çünkü bu daha 6-7 aylık bir taydı. Gerçi 6 aylık olasıya kadar bekledim. Çünkü tay daha yeni doğmuştu. 2 aylık falandı. Neyse, konu uzayacak şimdi. 6, 1, 2, 4. Öncelik 11, 5'te daha sonra tuttuğum safkanlar arkadaşlar. Herkese bol kazançlar, bol şanslar diliyorum. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sonra duymayanlar varsa bir daha artık Allah nasip ederse Pargalı yarışını anlatırız ya. Sonra sattı. Kaça sattı onu? 85 bin liraya mı? 90 bin liraya mı? Ne sattı bu safkanı? Hatta bir grup yarışı kazandı 2 yaşında. Geldi <laughs> bana söyledi. David Franco, Allah rahmet eylesin. Bak gördün mü dedi, parasını çıkardı dedi. Çünkü ondan evvel de bir iki tane daha yarış kazanmıştı. Ama yarış hayatı fazla uzun sürmedi bu safkanı. Ama kalite bir safkandı ya. Al bir safkandı. Artık ne yapalım? Nasip, her şeyde nasip arkadaşlar. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.